Sayın Belediye Başkan Vekilim, Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Başkanları, Ege İhracatçı Birlikleri Başkanları, Ekonomi Gazetesi'nin çok değerli yazarları, değerli basın mensupları, kıymetli konuklar, dün Türkiye'yi yasa boğan bir yangın meydana geldi. Bolu Kartalkaya'dan çıkan yangında vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan yardım, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Bu tür felaketlerin bir daha yaşanmamasını diliyorum. Bu vesileyle, bu vesileyle de hepinize hoş geldiniz diyorum. Ekonomi Gazetesi İşbirliği'nde Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde düzenlediğimiz Ege İhracat Buluşması, Afyonkarahisar Buluşması'nda tekrar bir aradayız. Sizleri tekrar şahsım adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Mermerin, termalin ve gıdanın başkenti Afyonkarahisar'da Ege İhracat Buluşmalarında Ekonomi Gazetesi'nin değerli yazarlarından Türkiye ve dünyadaki son gelişmeleri dinleyeceğiz. Hepimiz için verimli bir toplantı olacağına inanıyorum. Yüksek enflasyon rakamları toplumun alım gücünü zedelemeye devam ederken ihracatçılarımızın rekabetçiliğini de maalesef öldürüyor. Üretmek, ürettiğini alıcıya ulaştırmak için her geçen gün zorlanıyoruz. Türkiye rakiplerine göre yüzde kırk ila elli daha pahalı bir ülke haline geldi. Sipariş alırken bile tereddütler yaşıyoruz. Ürün bedelleri geldiğinde ham maddeyi yerine koyamıyoruz. Maalesef sermayemiz de bunun yanında erimektedir. İhracatçılar olarak enflasyondan, pariteden darbe yemişken iki bin yirmi dört yılında finansmana erişimde de büyük zorluklar yaşadık. Enflasyon TÜİK verilerine göre yüzde kırk beş olurken hükümet kamu hizmetleri için yeniden değerlendirme oranını yüzde kırk beş belirlemişken döviz kurundaki artış maalesef on beş yirmi aralığında kaldı. Döviz kurlarındaki enflasyon oranının artması gerekirdi ama maalesef bu olmadı. iki bin yirmi beş yılı bizim için hiç de kolay geçmeyecek gibi görünüyor. Ekonominin nabzını tutan isimler iki bin yirmi beşin zor geçeceğini, Türkiye'nin iki bin yirmi altı yılında ancak yatırım yapılabilir ülke notuna ulaşabileceğini öne sürmektedirler. iki bin yirmi beş yılında iş dünyası olarak bizlerin alacağı pozisyon ayağımızı yorganına göre uzatmak değil, cenin konumunda kalmak olacaktır.
Tabii biz bu haldeyken kamunun da tasarruf tedbirlerine sadık kalması gerekmektedir. Kamudaki yaklaşım orucu ihracatçı, işçi, memur, sanayici tutsun, iftarı biz yapayım şeklinde olmalı, olmamalıdır. Geride bıraktığımız iki bin yirmi dörtteki zorluklar, üretimdeki daralma ve rekabet gücünün kaybı gibi sorunlara bütün sektörlerimize ağır bir yük getirmektedir. Bu durumun en belirgin sonucu ise konkordato başvurularında yaşanan tarihi artıştır. Yıl boyunca mahkemelere toplam bin yedi yüz yirmi üç konkordato başvurusu yapılırken yüz otuz iki dosyada da iflas kararı verildi. iki bin yirmi beş yılında konkordato baş-, başvurularındaki artış seyrinin azalması için finansmana erişim kanallarının açılması, döviz kurlarının enflasyon seviyesinde artması gerekmektedir. iki bin yirmi dört yılı son günlerinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirim kararı güzel bir gelişme oldu. Bu konuda hızlı adımlar atılmasını da beklemekteyiz. Türkiye iki bin yirmi dört yılında enflasyonla mücadele programında enflasyonu yüzde altmış beşten yüzde kırk dörde kadar düşürerek kısmen başarılı oldu. iki bin yirmi beş yılı ekonomi programında kararlılık yılı olarak da nitelendiriliyor. Tarih, tarihimizin en çok en çok yıllarından biri olan iki bin yirmi dört yılında Ege İhracatçı Birlikleri olarak ihracatımızı yüzde bir artışla on sekiz nokta dört milyar dolara taşıdık. Bunu da tarım ve maden sektörlerinin ihracat başarısına borçluyuz. Sanayi ihracatımız dokuz buçuk milyar dolar, tarım ürünleri ihracatımız da yüzde dört artışla yedi nokta altı milyar dolar olarak gerçekleşti. Madencilik ihracatımız yüzde yirmi üç artışla bir nokta üç milyar dolara ulaştı. iki bin yirmi dört yılında iki yüz on altı ülke ve bölgeye ihracat gerçekleştirirken yüz on birinde ihracatımızı arttırmayı başarabildik. Almanya'ya bir nokta yedi milyar dolar, Amerika Birleşik Devletleri'ne yüzde sekiz artışla bir nokta altı milyar dolar, İtalya'ya bir milyar dolar, İspanya'ya dokuz yüz seksen sekiz milyon dolar, Birleşik Krallık'a da yüzde yedi artışla dokuz yüz otuz dokuz milyon dolarlık ihracat gerçekleştirmeyi başardı. iki bin yirmi dörtte Avrupa Birliği dokuz nokta üç milyar dolarla ihracatımın önemli bir bölümünü oluşturdu. Avrupa kıtası payı yüzde elli olarak kayıtlara geçti. Amerika ülkelerine iki nokta üç milyar dolar, Orta Doğu ülkelerine iki milyar dolar, Afrika ülkelerine bir nokta dört milyar dolar, Asya ve Ok-, Okyanus ülkelerine de bir nokta üç milyar dolar ihracat yaptı.
Ticaret Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç yılından beri açıklamaya başladığı faaliyet illeri istatistiklerine göre Ege bölgesinin ihracatı iki bin yirmi dört yılında kırk üç milyar dolar olarak gerçekleşti. iki bin yirmi dört yılında Türkiye geneli iller sıralamasında İzmir yirmi üç nokta sekiz milyar dolar ihracatla üçüncü sırada yer aldı. Ortaya koyduğumuz tüm olumsuzluklara rağmen ihracatımız hem Türkiye genelinde hem de Ege bölgesinde nasıl arttı diye soranlar, soranların bana gözlerim içine baktığını tahmin edebiliyorum. Firmalarımız her birinin ihracat verileri mevcut. Verdikleri taahhütler var. Bu taahhütleri yerine getirmek için maliyetine, hatta zararına ihracat yapmak durumunda kalıyorlar. iki bin yirmi beş yılında Ege bölgesinin ihracatta güçlü olduğu ancak Ege İhracatçı Birlikleri çatısı altında temsil edilmeyen kimya, yenilenebilir enerji sektörleriyle yeni ihracatçı birliği kurulması çabalarımızı da sürdürmeye devam edeceğiz. Kısaca da Afyonkarahisar'ımızdan ihracat rakamları hakkında bilgi vermek istiyorum. Zaten başkanım bu bilgileri verdi. Ee, ben bir daha tekrarlamayayım bu bilgileri. Ee, T İ M verilerine göre madencilik sektörü de yüzde yedi artışla iki yüz otuz bir milyon dolarlık ihracatla Afyon ihracatının yüzde altmış altısını gerçekleştirmiş oldu. Afyon'da en çok ihracat yapan ikinci sektörümüz ise yirmi bir milyon dolarlık tutarla kimyevi maddeler ve mamulleri sektörü olurken su ürünleri ve hayvansal mamuller sektöründen de on yedi milyon dolarlık ihracata imza attı. Afyon'un ihracatında öne çıkan ülkelerse Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Fransa. Afyonkarahisar'da ihracatçılarımızı yürekten kutluyorum. Afyon'umuzun ihracatının bir milyar doları geçecek potansiyele sahip olduğunu da tüm kalbimle de inanıyorum. Değerli konuklar, konuşmama son verirken bugün buluşmamıza ev sahipliği yapan Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüsnü Serteser'e, Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Sayın Mustafa Ali Çelikten'e, Ege Maden İhracatçı Birliği Başkanı Sayın İbrahim Alimoğlu'na katılımları, katılımınız için siz çok değerli misafirlerimize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.